Arkadaşlar, herkes hoş geldi. Neden herkes dedim bilmiyorum. Bir Minecraft <laughs> şaka yaptım arkadaşlar. Ben neden böyle çıkıyor? Çünkü başka bir şeyim yok. Az önce yeni video yüklendi. Ona gidip izlemeyi unutmayınız. Ve ben videoya başladım. Arkadaşlar hep geldim. Burası benim odam. Bakın. Buralar benim odam. Eşyalarıma bakın arkadaşlar. Bakın benim ders çalışma odam. Arkadaşlar şimdi size bir tane kitabımın özetini okuyacağım. Ve siz dinleyeceksiniz. Özellikle çocuklarınıza izletin bu videoyu. Ben kamerayı şimdi kapatacağım. Yüzümü görmeyin diye başka videolarda gösterdim. Eğer siz tabletler'e bakarken okuma yapamam. Siz de dinlemenize bakın. Ben buraya bırakacağım tableti. Siz dinleyeceksiniz. Ve bırakıyorum. Dinlemenize başlayabilirsiniz. Kağıdı aldıktan sonra dinlemeye başlayacağım. Birkaç dakika burada. Allah beni, Allah beni. Ya. Allah beni, Arkadaşlar hemen çıkartıyorum. Durun bir dakika. Arkadaşlar kağıtlarımızı çıkarttık. Bakın gördüm. Şimdi okumak istediğim hikayeyi seçeceğim. Arkadaşlar en uzun olanını okuyacağım size.
Engelsiz çevre. Ders sonun, sonunda öğretmen sınıfa Deniz diye birinin geldiğini söyledi. Şakir Deniz'e ertesi gün geziye gideceklerini söyledi. Canan ve Şakir öğretmenine şöyle sordular. Öğretmenim, bütün bütün sınıf Deniz için tekerlekli sandalye sandalyeyle geziye gitme istedik söyledi. Ve Deniz'le sınıf sınıfındaki arkadaşlarına kabul ettiler. Ertesi gün herkes tekerlekli sandalyeyle geldiler ve otobüse zar zor bindiler. Çünkü meğersem otobüsün orta kapısında bin, binileceğini öğrendiler. Öğrendiler. Sonunda her yeri geçip piknik alanına geldiler. Ama çok mutlu mutlu değillerdi. Çünkü herkes onlara saygılı davranmıyorlardı. Deniz ve Deniz'in demesiyle mutlu oldular. Fil Necati hala aç olduğunu olduğu için üzgündü. En sonunda herkes sandviçini yedikten sonra güzel bir şarkı söylediler ve herkes mutlu oldu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hikayemiz de bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayınız.